Şule Hocam, B12 vitamini neden önemlidir?
B12 vitamini hem beynimiz için, hem omuriliğimiz için, hem de periferik sinir sistemi dediğimiz kollarımızda, bacaklarımızdaki sinirler için oldukça önemlidir. B12 eksikliğinde öncelikle denge bozukluğu, baş dönmesi, sanki yer ayağımızın altından kayıyor gibi bir hisse kapılabiliriz. Bunun dışında B12 vitamini sinir iletiminde de çok önemli rol oynadığı için ellerimizde, ayaklarımızda eldiven, çorap tarzı deriz, böyle bilek kısımlarına kadar uyuşma, karıncalaşma, yanma, donma, batma, kaşınma gibi bulgular ortaya çıkabilir. Biz bunlara nöropatik ağrı diyoruz. Onun dışında yine B12 vitamini kanda homosistein adı verilen kanın pıhtılaşmasına sebebiyet veren bir maddenin azalmasını, düşürülmesini sağlıyor. Yani dolaylı olarak B12 vitamini aslında damar sağlığı açısından da pıhtılaşmanın engellenmesi açısından da inmede de koruyucu olarak rol olduğunu düşünebiliriz. Bunun dışında B12 vitamini asetilkolin dediğimiz beyinde oldukça önemli görevi olan, hafızadan sorumlu olan bir maddenin üretiminde olmazsa olmaz vitamindir. O yüzden B12 eksikliğinde çok ciddi unutkanlıklar yaşayabiliriz. Hatta yaşlı hastalarda bazen Alzheimer hastalığını taklit eden bulgulara kadar varabilmekte. B12 vitamini oldukça elzem bir vitamin ve mutlaka eksikliğinde yerine konması, takviye edilmesi gerekir.